Milli Savaş Uçağı T F X'te ilk uçuş iki bin yirmi beş yılında gerçekleştirilecekken bir önemli gelişme ise jet tekamül ve hafif taarruz uçağı Hürjet'te ortaya çıktı. Kritik tasarım incelemesi başarıyla tamamlanan uçağın hangardan çıkış tarihi de belli oldu. Savunmadaki Türkler programı bu hafta gündemine Türkiye'nin ilk savaş uçağı olma özelliğini de taşıyan Hürjet'i aldı. HÜRJET projesi, jet tekamül eğitimi kapsamında kullanılan T otuz sekiz uçaklarıyla akrotim gösterilerinde kullanılan F beş uçaklarının yerine Türk Hava Kuvvetleri envanterine dahil edilmek üzere başlatıldı. Projenin ana yükleniciliğini ise Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş üstlendi. Proje kapsamında TUSAŞ, jet tekamül, akrotim, harbe hazırlığa geçiş ve hafif taarruz olmak üzere dört farklı HÜRJET konfigürasyonu geliştirecek. Bu başlıklar altında hafif taarruz konfigürasyonundaki HÜRJET ise silahlı insansız hava araçlarıyla savaş uçakları arasında bir ara platform görevi görecek ve böylelikle ekonomik bir tasarruf sağlanacak. Tamamen yerli imkanlarla çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren şirket, uçakta kritik bir aşamayı ise geçtiğimiz günlerde tamamladı. Hürjet'in tasarım incelemesi faaliyeti başarıyla gerçekleştirildi. Kritik incelemenin başarıyla tamamlanmasının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçlarına binaen geliştirilen Hürjet'in prototip üretimine yönelik faaliyetlere de başlanıldı. Ortaya çıkarılacak ilk prototipte statik rüzgar tüneli ve hava alığı rüzgar tüneli testi gibi bir dizi zorlu test ise bu yıl içerisinde gerçekleştirilecek. HÜRJET, bir nokta dört Mach maksimum hız ve kırk beş bin feet maksimum irtifada görev yapacak şekilde tasarlanacak ve son teknoloji görev ve uçuş sistemlerini barındıracak. dokuz virgül sekiz metre kanat açıklığına sahip olacak uçak, geniş görev yelpazesi ve üstün yük kapasitesiyle de dikkat çekiyor. Öte yandan on üç metre uzunluğa sahip Hürjet'in menzili ise iki bin beş yüz doksan iki kilometre. HÜRJET, başüstü ve kaska monteli gösterge, dijital kontrollü uçuş sistemi, gelişmiş insan makine arayüzü, gece görüş uyumu, havada yakıt ikmali ile otonom operasyonlar için A P U gibi çok sayıda özelliğe de sahip bulunuyor. Hürjet'in iki bin yedi yüz yirmi bir kilogram faydalı yük kapasitesine sahip hafif taarruz uçağı modeli, ülkemizle birlikte dost ve müttefik ülkelerin silahlı kuvvetlerinde kullanılacakken, hafif taarruz, yakın hava destek, sınır güvenliği, terörle mücadele gibi görevlerde kullanılmak üzere de silahlandırılacak. Bu kapsamda havadan havaya Gökdoğan ve Bozdoğan füzesiyle son seyir füzeleri de uçakta kullanılabilecek.
Projenin halen devam etmekte olan kavramsal tasarım aşamasında yapılan pazar analizinin ışığında tek motor ve çift motor alternatifleri değerlendirilerek motor sayısına karar verilecek. Motor olaraksa Hürjet'in prototip uçaklarında ve ilk seri üretim uçaklarında G E dört yüz dört turbojet motorunun kullanılması planlanıyor. Proje kapsamında Hürjet'in test ve değerlendirme faaliyetlerinde kullanılmak üzere HÜRJET iki yüz yetmiş adı verilen mühendislik simülatörü de geliştirildi. Yapay zeka altyapısıyla donatılan simülatör, test pilotlarından alınan geri bildirimlerle HÜRJET tasarımının ergonomisine katkı sağlayacak, ileride geliştirilecek eğitim simülatörü için de veri toplanmasına imkan sağlayacak. Simülatörle ayrıca pilotların test çalışmaları esnasında karşılaştıkları hataların anlık tespit edilmesine katkıda bulunulacak. Birebir HÜRJET kokpitinin daha az maliyetli parçalarından oluşan simülatör, son teknolojik gelişmeleri barındırıyor. Gerçek zamanlı yazılımlar sayesinde tasarım mühendisleri için pilot girdilerini gerçek uçuş senaryolarından alabilecekleri test imkanını sağlayan simülatör, sunduğu geniş görüş açısıyla ebat ve özellikleri bakımından mühendislik geliştirme simülatörü olarak savunma sanayinde ilk olma özelliğini de taşıyor. Uçağın ilk prototipinin iki bin yirmi iki yılının Aralık ayında uçurulması planlanırken beklenen müjde ise TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil'den geldi. Kotil, HÜRJET jet eğitim ve hafif taarruz uçağının iki bin yirmi üç yılında göklerde olacağını belirtti. HÜRJET projesinde ilk uçağın Türk Hava Kuvvetleri'ne teslimatının ise iki bin yirmi dört yılı sonunda yapılması planlanıyor.